Hepinize merhaba arkadaşlar, Maceracılar kanalına hoş geldiniz. Ben Burak arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar Minecraft serisinin devam etmesini isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir, e, bir arkadaşımız demiş ki e, yoruma demiş ki Hitman çekebilir misin? Çekebilir misin? Bunu yanıtlayacağım şimdi. Çekeceğim. Evet çekeceğim ama nasıl çekeceğim? E, sizden küçük bir şey isteyeceğim. elli elli aboneye at, el, hadi elli olsun sizin için. elli aboneye ulaşırsak Hitman gelecek. elliden fazla da olursa istediğiniz tüm şeyleri yerine getireceğim. E, getirmeye çalışacağım Allah, Allah'ın izniyle. Elimden gelene kadar. Ve sık sık her gün neredeyse video gelecek. Her gün, evet her gün video gelecek. elliden üstüne gelirsek ve elli olursa da Hitman gelecek. O kardeşime, belki abimdir belki arkadaşımdır. O, o kişiye işte e, bunu söyleyeyim. Tamam çekeceğim ama elli abonede, elli aboneden sonra da istediğinizi yere getireceğim. Minecraft oynuyoruz. Minecraft serisini devam etmesini isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi her videoda lütfen ama lütfen ben siz, e, biz sizden sadece şey istiyoruz. Sadece kanalımıza sadece kanalımıza abone olmanızı ve arkadaşlarınıza önermenizi, önermenizi istiyoruz. Dediğim gibi e, öbür e, iki, on, on saniye önce dediklerimi tekrarlamayayım. Onlar işte arkadaşlar. Ee, böyle bu arada arkadaşlar cuma günü, cumadan sonra cumartesi falan herhalde o hafta sonu çarşamba e, ne denir? Ha, hafta sonu, haftaya hafta sonu Yasirlerle beraber şaka falan çekmeye başlayabiliriz. Bunun duyurusunu yapayım, onun için abone olun. Minecraft'a başlayalım arkadaşlar. Hemen e, Survival serimize başlayacağız ve şuraya e, ne yazalım? Yo, U, YouTube yok. Minecraft seri serisi. YouTube Minecraft serisi diye attım. E, hayatta kalma oyunu açıyoruz. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalımıza abone olun. Şu kanal büyüsün istiyorum. İstediğiniz tüm şeyleri yerine getirmeye çalışacağım. Minecraft'a başlayalım. Evet arkadaşlar Minecraft'a girdik. Gördüğünüz gibi survival yani hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bütün videoları beğenirseniz sevinirim. İsterseniz serimize başlayalım. Lütfen kanala abone olun ve devamını getirelim. Ee, şunu öldürmek istiyorum ben. Öldür öldür Allah. Bence öldürmeyelim. Öldürmeyelim. Evet arkadaşlar ilk önce odun bulmaktan başlayacağım. Çünkü hemen ev yapmak istiyorum. Ee, öbür videolarda da evimizi geliştireceğiz. Şöyle hemen şuradan şu beyaz odunu almak istiyorum. Beyaz odundan daha iyi olur çünkü biraz açık renk olsun. Ee, deniz, deniz yanı bulabilirsek denizin yanında bir ev yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar.
Dediğim gibi bir de Minecraft'la ilgili Minecraft'la ilgili e, yorumları atarsanız sevinirim. Yani e, bunu yap, bunu yapma deme, dediğinizi sevinirim. E, şey çeşitli çeşitli her şeyi e, isterseniz sevinirim. Dediğim gibi elli aboneden sonra her şeyi yapacağım. Böyle arkadaşlar. E, işte böyle hemen şunu da bir dakika, şunu at. Şunu at. Aynen. Tamam, şunu da kıralım. Bayağı şeyimiz olsun. Sonra, e, sonra ev yapacağız arkadaşlar. Küçük bir ev. Şirin bir ev yapacağız. Sonra e, çok elli aboneye ulaşırsak çok büyüteceğim evi arkadaşlar. İleriki serilerde falan. İkinci bölüm tabii bu gelecek. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. İşte ilerleyecek öyle. Lütfen arkadaşlar, lütfen abone olun. Böyle arkadaşlar Minecraft'a devam edelim. Çeşitli çeşitli oyunlar devam edeceğiz dediğim gibi. Bir de arkadaşlar Minecraft'ta pek iyi değilim ama tablette, telefonda iyi oynuyorum da daha bilgisayara yeni yeni kurduğum için bilmiyorum pek. Dedim işte bir arkadaşlar ister diye. Zaten çok fazla bir abonemiz yok. on iki abone var şu an. Yani izleyenler ister diye Minecraft'ı. Daha çok abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Minecraft gerçekten güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, ev yapacağız şimdi. Bayağı oldu yani. Şimdi buradan da bayağı şey çıkacak. Odun çıkacak. Herhalde yeter bu kadar değil mi? Aynen. Taş kılıç falan yapacağız. Ee, şeyleri yapmamıza lazım. Oo. Şu dağın üstünde bir ev yapabilirsek var ya çok sevinirim. Aslında şuraya da bir ev yapsak olur. Ama yok ya, buraya bir ev yapmayalım. Biz çok açık. Ee, şöyle denizin yanına bir ev yapacağım. Orası gölde ama. Yok ya. Aynen aynen, burası güzelmiş arkadaşlar. Vazgeçtim. Hemen şuraya güzel bir ev yapacağım. Tabii ki bu, bu şey e, huş odun, odunla değil. Güzel odunlarla yapacağım. Hemen şuradan crafting table'dan gör. Skinimi de değiştireceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi aboneler fazla olursa. E, şimdi crafting table'dan hemen. Şunu nasıl yapıyoruz ben? Ha. Ha, anladım. Tamam aynen. Şöyle. Yanlış oldu ya. Şöyle yapıyorduk. Sandığım kadarıyla biraz biliyorum ama. Galiba aynen böyle yapıyormuşuz. Şunları da şuraya aktarayım. Evet, şunları da koyduk mu? Tamamdır. Hemen şunları da alacağım.
Şunları da alalım hemen. Ve evet. Bu kadar altmış dört tane odun gerçekten bize full yeter. Evet. Şunu da şuraya ekliyorum. Ekle. Yani altmış dörtlük son tabi. Şuradan da hemen bunu da alıyoruz. Buraya da ekledik mi? Tamamdır. Evimizi yapmaya başlayabiliriz. Şu göl, göl yakınında bir ev olacak. Şuraya bir evin ilk şeyini atıyorum. Hadi bakalım. Şöyle. Geniş olsun. Çok uzun olmasına şey yapmıyorum. Geniş olsun. Daha iyi olur bence. Tamam işte şu kadar uzunluk bize yeter. Değil mi? Şu kadar uzunluk bize şöyle. Değil mi? Aynen. Şunu da hemen şöyle. İlk ev yapacağım. Bu bölüm ev yapma şey olacak. Ee, şunu da kır, yani şuradan başlayalım. Ne olacak? Koy, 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 koy. Bu kadar genişlik yeter. Çok da büyük olmasın. Dediğim gibi şirin bir ev olmasını istiyorum onun için. Evet, şurayı da kıracağız. Ee, şöyle şuraları da kırıcı, kırmak var daha. Şuraya kadar yeter aslında. O kadar kırmak bence mantıklı olmaz. Şöyle bir bakayım. Aynen. Şuraya kadar kırmak daha mantıklı. O kadar da zaten geniş istemiyorum demiştim. Lütfen abone olun arkadaşlar dediğim gibi. Hadi. Hadi. Evet. Şöyle. Şurayı da açalım. Tamamdır. Aynen. Ah, şurayı da kıracağız. Boşuna da yaptık burayı. Arkadaşlar benim en çok istediğim sizden e, e, en çok sizden istediğim şey kanalın abonesi çok fazla olması. Bunu istiyorum ve sık sık her gün video gelecek. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Yani şey olarak oyun, şaka, her şey olarak işte yazacaksınız. Ben de yerine getireceğim onları. Güzel bir evimiz olacağını düşünüyorum. Evet, herhalde evet tam hizaladık. Şunu da şuraya koyduk mu ilk temeli attık. Ee, böyle olsun arkadaşlar. Ee, videoda bitmeyecek. Şöyle odunlarımızı bitirene kadar yapacağım. İkinci katı da çekiyorum.
Aynen. Bir dakika. Ah. Yanlışlıkla. Şunu da şuraya koysak bir şey olmaz. İkinci bölümde devam edeceğiz zaten. Arkadaşlar isterseniz videoyu bitirelim. Şimdi süre yetmeyecek. Ee, beğenmeyi bekleriz. Görüşürüz. Yorum atabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça